Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumları destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emek ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ben evet ortaya bir şeyler koyuyorum ama bu kanalı var eden sizin destekleriniz oluyor. Ve o yüzden binlerce kez teşekkür etmek istiyorum. Yani ne kadar teşekkür etsem az, öyle söyleyeyim. Şimdi hemen bakalım bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? İlk kartımız arkadaşlar Kılıç Onlusu kartıyla başlıyoruz. Bu kişi şu anda aranızdaki mevcut durumla ilgili kendisini gerçekten çok iyi olmayan bir ruh hali içerisinde hissediyor gibi gözüküyor. E, kimileri kendini arkadan bıçaklanmış, ihanete uğramış hissediyor olabilir. Ama bunlar genel, e, bunlar biraz daha e, genele vurmak gerekirse şöyle söyleyelim. Yani olmaması, yürümemesi, belki kimileri evet gerçekten bir lafınıza kırıldı, bir bakışınıza kırıldı e, ya da şu anda gerçekten hayatında e, zorlu bir yine süreçten geçiyor olabilir. Böyle bir duygusal hayatında bir kılıç onlusu, bir bıçak yeme, darbe yeme, hayal kırıklığı durumundan sanki geçiyor gibi gözüküyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Kupası kartıyla kendini toparlamaya çalışıyor olabilir. Kendini belki de bir affetmeye çalıştığı süreçten geçiyor olabilir kimileri arkadaşlar. Ee, ama zorlu bir süreçten geçiyor. Kendiyle barışmaya çalışıyor olabilir. Bir içsel muhasebesi olabilir bu kişinin ama zorlanıyor gibi gözüküyor. Bakalım. İçerlerde bir yerlerde bir sanki işte ne bileyim ikinizin kendine göre e, cevap aradığı zaman bir imkansızlık görüyor olabilir. Ne bileyim, onu kaybetti, o sizi kaybetti gözüyle bakıyor olabilir. İkinizin arasındaki durumun imkansız aşk olduğu gözüyle düşünenler olabilir. E, ya da e, kendine göre bir belli e, paranoyalara kendini ikna etmiş olabilir. Ne demek istiyorum? Mesela hayatınızda biri yokken var olduğu paranoyasına kapılmış ve kendini kendini buna inandırmış olabilir. Evet, biliyorum, hissediyorum ve bu bildiğim şeyler beni acıtıyor gibi bir hissiyat içerisinde bu kişi arkadaşlar. Ve kendini dediğim gibi toparlamaya çalışıyor, kendini affetmeye çalışıyor. Kendi hatalarının derinlerde farkına vardığı ve yüzleştiği bir süreçten de yine senaryonuza göre geçtiği bir süreçten, pardon, böyle bir süreçten geçiyor olabilir aklınızdaki kişi arkadaşlar. Diğer yardımcıya bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Evet, bakın. İç dünyasına bakıyor, bir takım cevaplar arıyor. Geri çekilmiş şu anda vaziyette sizinle ilgili özellikle. Yani hayatında, kimileri belki de hayatının genelinde zaten böyle bir süreçten geçiyor ve ucu size de dokunuyor olabilir arkadaşlar. Hayatını bir sorguladığı, bir üzgün, hayal kırıklığına uğramış, hayatı yarım gibi bir, bir, hani bazen insanlar zaman zaman da geçer ya böyle bir depresyon vesaire. Genel itibariyle öyle bir süreçten de geçiyor olabilir ve bunun size yansıması da olabilir. Kimileri de özellikle birebir birebir sizinle ilgili, zaten sizin niyetinizi çektiğimiz için arkadaşlar, size dair özellikle baktığımız zaman e, hayatının genelinde böyle bir durum olsun ya da olmasın, böyle bir arayışta, bir şeylerin arayışı içerisinde bu kişi. Mutluluğu arıyor sanki. Değnek şövalyesi. Büyük tutkularının ve arzularının olduğunu, büyük bir beğeni durumunun sizinle ilgili olduğunu hissettiğini söyleyebiliriz. Denge kartı. Bakın. Şimdi diyor ki zihni ve düşünceleri arkadaşlar. Evet, ona karşı çok büyük bir tutku hissediyorum. Evet, ona karşı çok büyük arzularım var. Ona koşar adımlarla gidesim var. Ama bu durumu dengeye bırakmak lazım. Akıl ve duyguları dengelemek lazım. Zamana bırakmak lazım. Sanki tutkuları ve zihni arasında, ki burada da iki tane kap vardır biliyorsunuz denge kartında arkadaşlar. Birinden alır, birine boşaltır, birinden alır. Bir dengeye oturtmaya çalışır. Böyle bir zihni bir mücadeleden, e, ikisinin de aslında cazip geldiği, ikisinin zihninde bir mücadele içerisinde olduğu bir süreçten geçiyor arkadaşlar.
Bir şeyleri nasıl söyleyebilirim? Yani bu kişinin zihninde şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir yeriniz var gibi gözüküyor. Gerçekten sizde bir enerji, bir parlaklık, insanı çeken, cezbeden, fethetmek istenilen, hani ganimet gibi düşünün. Bir şey görüyor, bir parlaklık görüyor. Ama bu hazineye ulaşmakla ilgili bir dengede kalması, sabır enerjisinde kalmasını ona düşündürten bir zihni var aynı zamanda. Sanki şöyle düşünün, çok cazibeli gözüküyor ama işte göründüğü kadar aslında e, atıyorum iyi bir kız mı? Şu anda atıyorum. Ya da bana ilgisi var gibi zannediyorum ama ya yanılıyorsam, ya bu bir imajsa, bakın bir maske de var aynı zamanda bu resimde. O yüzden de e, dediğim gibi bir de dengede kalması gerektiğini tembihliyor zihni bu kişinin arkadaşlar. Herkesin senaryosuna göre burada parlak gördüğü ve yanılıyor muyum acaba diye düşündüğü şey tabii ki değişebilir. Ne bileyim, e, küsmüşsünüzdür. Sanki benimle barışası var ama ya yanılıyorsam mesela diyenler de olabilir yine. Evet bakın. O yüzden şu anda sanki zihni mesafesini koruması gerektiğini düşünüyor. Şöyle bir uzaktan bakmak istiyor. Sanki yakına geldiği zaman tırnak içerisinde gözleri kamaşıyor bu parlaklıktan arkadaşlar. Dediğim gibi bakın bu tabii ki bir metafor. Gözlerinin kamaşması ne demektir? Az önce söylediğim gibi. Göründüğü kadar iyi bir kız mı? Acaba benden hoşlandığını zannediyorum ama bu çocuk ya benden hoşlanmıyorsa. O yüzden tam yanına yaklaştığım zaman bunu göremiyorum işin içindeyken. O yüzden biraz uzaktan bakayım. Ya da işte küsseniz işte aynı şekilde küslükle ilgili acaba duygularınızla ilgili. Şu anda o yüzden de böyle bir zihni uzakta durup dengede kalmasını ona tembih ediyor gibi arkadaşlar. Peki ne yapıyor eylem olarak size dair şu anda? Evet, Büyük Arkana Şeytan kartıyla hiç de ilişkinin e, sağlığına, hayrına olan davranışlarda bulunmuyor bu kişi arkadaşlar. Oldukça toksik bir enerjisi var ve bu toksik enerjisi tabii ki ilişkiyi de sanki adeta bir çıkmaza e, döndürüyor gibi. Çıkmaza sokuyor yani, pardon. Çok büyük tutkuları var sizinle ilgili. Çok büyük arzuları var. Bu arada çok küçük bir kısmının hayatında imparatoriçe konumunda yüksek dişil bir enerji olabilir. Bir anne figürü, belki bir başka partner figürü arkadaşlar. Yüzde bir ve daha az olduğunu düşünüyorum bu. Bunun ama oraya bir bağlı kalmak zorunda kalıyor olabilir bu kişi. Dolayısıyla yine bu da toksik bir enerjidir. Ee, ve orada kalmaya devam ediyor ve ilişkinizle ilgili evet pozitif bir adım atmıyor olabilir. Ama genel itibariyle Ee, tutkular, arzular, saplantılar, takıntılar, e, arzulama ama bununla ilgili pozitif bir şey yapmama gibi bir eylemde bu kişi. Sadık olma konusunda zorlanıyor olabilir arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Bu kişinin hayatında biri olsun ya da olmasın, bakın fark etmez. Ki sadakat illa üçüncü bir kişinin araya girmesi değildir. Ya da bu üçüncü kişi illa başka partner adayı olmak zorunda değildir. Ki kimileri için olabilir. Kimileri flörtöz enerjilerdedir. Kimileri annesinin lafından çıkmıyordur. Kimisi e, size karşı e, çok büyük evet tutku, arzu evet hissediyordur ama hissediyordur ama e, sadakati göstermek e, bazen de işte insanı yarı yolda bırakmamaktır. Yalan söylememektir, kaçmamaktır. Bütün bu sadık kalp enerjisini şu anda tam anlamıyla e, ortaya koyamıyor her anlamda. Yine herkesin senaryosuna göre arkadaşlar. Ya da bu sadakat burada bu ilişkiye olan e, sadakati, yani evet ya olacak inanıyorum ve eylemimi de o yönde ona göre belirledim ve bu yola baş koydum. Mesela bunu da yapmıyor olabilir. Dediğim gibi sadakati çoğaltabiliriz arkadaşlar. Ha, burada ama işte moral vermek için tabii ki söylemiyorum. Evet, kimileri için. Belki de flörtöz enerjiler de olabilir. Her halükarda tepede şeytan var arkadaşlar. Anlayacağınız. Ama sizi çok fazlasıyla merak ediyor. Sizinle ilgili meraktan çatlıyor. Bu arada sizi böyle bir gizden gizliye stokluyor olabilir. Dediğim gibi zaten size bir tırnak içerisinde bir hayranlığı var. Beğenme, cazibe, çekilme gibi bir durum var size karşı, çekici bulma, arzulama. Ve bunu gizli gizli resimlerinize bakıyor olabilir. Ama bunu yine sadık bir kalbin o sorumluluk alan enerjisiyle direkt karşınıza çıkıp söylemektense stoklama durumunda olabilir. Çok büyük kıskançlıklar içerisinde olabilir arkadaşlar. Takıntılar, saplantılar. Çünkü dediğim gibi sizi çok güzel, çok yakışıklı, çekici buluyor. Bu, bu, bu tarz bir takıntıları olup sizi yine gizden gizliye stokluyor olabilir. Güvensiz bir insan olabilir. Kimileri de sizin sadakatinizi sorguluyor olabilir. Ya hayatında biri varsa. O çok güzel, o çok yakışıklı, kesin onu biri kapacak. Bana niye sadık kalsın ki diye sizin açınızdan da kendi iç dünyasına saplantıları olan bir takım tavırlarda stoklayarak ortaya koyuyor olabilir bu kişi arkadaşlar. Her halükarda sizi bir stoklama durumu var. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Çok merak ediyor. Peki size baktığında ne görüyor?
Onu aştığınızı düşünüyor olabilir. Yeni sayfalar, yeni döngüler açtığınızı, hele hele geçmişiniz varsa. Hayır, geçmişimiz yoktu diyorsanız da ondan uzakta, mesafeli olduğunuzu, ona yakın davranmadığınızı, sıcak davranmadığınızı düşünüyor olabilir. Yine bu dönem hayatınıza belki de gerçekten bir seyahat, bir hareket sürecinden geçtiğinizde, onun dışında da bir etkenle birlikte geçtiğinizi düşünenler de, gözlemleyenler de olabilir arkadaşlar. Ya da ayrı şehirlerde, ayrı ülkelerde yaşıyorsunuzdur. Ama daha çok sanki bir şeyleri ya başlamadan bitirmişsiniz ya da bitmiş şeyi kabullenmişsiniz. Ee, bir kule mi var ortada? Tamam, ben yoluma devam ettim modunda olduğunuzu e, gözlemliyor olabilir kendine göre sevgili arkadaşlar. Ve bunun net ve dürüst enerjiniz olduğunu düşünüyor. Yani tamam ya, o açık açık bunu belli etti. O açık açık ima etti ki e, bende gönlü yok. Bakın bu illa diyaloglu olması şart değil. Hareketlerinizden de evet ya aklını başına al bak o, o seni istemiyor e, gibi bir konuşma yaptığınızı e, ya da işte bunu hareketlerinizle belli ettiğinizi ya da açık net dürüst bir şekilde bir, işte sizi onu istemediğini gösterdiğinizi düşünüyor olabilir. Bakar mısınız? Bu kadar olabilir. Ondan ayrıldığınızı ya da tekrar ediyorum ayrılığı bir şekilde kabul edip bu konuda gerçek duygularınızı ortaya koyduğunuz ya da hiç ilişki başlamadıysa da ona mesafeli davranan, bu konuda da dürüst olan, evet duyguları yok ve duyguların olmadığını bir şekilde belli eden, sizi gerçekten doğru okuyabildiğini düşünen bir gözlemi var sizinle ilgili arkadaşlar. Peki ne istiyor? Allah sizinle tutkulu ve arzulu yeni bir başlangıç yapmak istiyor bu kişi arkadaşlar. Sevgi enerjisiyle birlikte. Duygusal ama aynı zamanda hevesli, ateşlenmiş, inanan bir enerjiyle başlamak istiyor sanki. Evet bakın. Kutsanmış enerjiler, evrenin bütün pozitif enerjileri üstünüzde olup, şanslı olup o mesela güzel bir başlangıç yapmak istiyor.
Travmalar bitsin. Başlamadıysa size duyduğu aşk karşılık bulsun. Ya da ayrıldıysanız işte bu ayrılık bitsin. Bir şekilde gözyaşı dursun. Ve tekrar bakın güzel ve sağlıklı bir şekilde başlayabilelim mi? Çok fazlasıyla istiyor bu kişi arkadaşlar. Peki tarotun sana tavsiyesini? Kendini çok açık ve etme diyor şu an için bu enerjiye baktığımız zaman. Şu açılımın enerjisindeki tavsiyesi arkadaşlar. Ee, sen de biraz gizli ol. Kendini çok belli etme. Duygularını hemen böyle ortaya koyma diyor. Çünkü e, bakın kılıç yedilisinin arkasında da bir ay var. İki tane ay. Kendine şu an için en azından yeni bir yön çiz. Tamam mı? Ee, yeni hobi, yeni bir aşk, yeni bir yolculuk, e, yeni bir iş, neyse artık. Böyle bir değişiklik yap kendine diyor. Yeni saç modeli, yeni gardırop, kendinle ilgilen diyor arkadaşlar. Evet. Kendini, değerini, güzelliğini, yakışıklılığını, neyse artık işteki potansiyelin, okuldaki potansiyelini daha çok ifade edebileceğin, daha çok ortaya koyabileceğin, bu kişinin gözünde de aslında ben değerli biriyim ama sen benim kıymetimi bilmen lazım senin e, gibi o değerinizi daha çok parlatıp gösterebileceğiniz bir enerjide olmanızı kartlar ama bu kişi için üstelememenizi şu an için tavsiye ediyor gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.